Şu anda sınırın sıfır noktasındasınız.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz?
Biz şu an içeriye Halep'e doğru geçeceğiz. Birazdan tırımız gelecek. İçeriden satın alma yaparak, yurt içerisinden un satın alma yaparak içeriye unu sokacağız. Fırınlarımızda pişireceğiz. Sıcak ekmek olarak da içeriye hem girenlere hem de mevcut içerideki ailelere, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize sıcak ekmek dağıtımı yapacağız inşallah.
Günde kaç insana bu hizmeti vereceksiniz?
Biz şu an halihazırda bu çalışmalarımız içeride zaten devam ediyor. Biz bu yönetimden kıymetli büyüklerimizle geldik. Hem tespit çalışmaları yapmak adına hem bu çalışmaları ortak olacağız. Hem de sayı artırımını ve bu yapmış olduğumuz çalışmaları bölgelere daha fazla yaymak amacıyla aslında geldik bir anlamda. Olabildiğince daha fazla insana ulaşmak için bu çalışmayı genişleteceğiz nasip olursa.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Çok uzun bir zamandır özellikle İdlib kırsalında, İdlib bölgesinde biriket ev yapıldı.
Biriket evler yaptık. Evet.
Çok katkılarınız oldu sizlerin de.
Camiler, okullar yaptık, hastaneler yaptık. Şimdi orada o yerleşim bölgesindeki ailelere imkanları sağladık. Çok şükür elhamdülillah onun meyvesini alıyoruz. Hem orada çalışmaya devam ederken bir yandan da onun gücüyle, oradaki çalışmanın gücüyle hemen Halep'te bulunan kardeşlerimize de o çalışmaları belki ilerleyen zamanda ihya ve inşası için oraya da bu çalışmaları inşallah götüreceğiz. Aynı yapmış olduğumuz çalışmaları.
Sizin Halep'e varış ne zaman bugün?
Yaklaşık herhalde bir yarım saat içerisinde bizim tırımız buraya gelecek. Hemen tırımızdan sonra biz de tırla beraber içeri gireceğiz. Takriben 1,5 saat içerisinde bir aksi çıkmazsa inşallah Halep'te oluruz diye düşünüyorum.
Halep'te görüşürüz diye umuyorum.
İnşallah görüşürsek beraber orada da yapmış olduğumuz çalışmaları beraber izler. Sizlerin de bu kanal aracılığıyla şunu da ben bağışları da aktarmak istiyorum.
Biz orada sizlerin yaptığı o çalışmaların vatandaşlara dokunduğunu hissedince, görünce mutlu oluruz. Onu belirteyim yani.
Allah razı olsun. Ben de bu yol tabii çetrefilli, çetin bir yol, uzun bir yol, meşakkatli bir yol. Bu yolda bize yol arkadaşlığı yapan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Tabii ki kıymetli bağışçılarımız var yurt içerisinden. Şu an Suriye'de bir özgürlük ateşi yakıldı. Bu ateşin inşallah kalıcı bir şekilde, en önemli noktası bu, kalıcı bir şekilde tüm Suriye'ye yayılmasını temenni ediyoruz. Ve ondan sonra da tabii o hayali şehirleri gördük. Selahaddin Eyyubi'nin ülkesindeki hayal şehirleri gördük. O şehirlerin inşallah ihya ve inşasını da hep beraber Müslüman coğrafyasındaki Müslümansız kalmayacağını beraber görerek ihya ve inşasına da katkıda bulunacağız Allah nasip ederse.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.